Gelin bu incelemeye hani klasik bir girişle değil de bir dünyanın bütün özünü tek bir cümlede toplayan o sarsıcı ifadeyle başlayalım. İşte bu cümle, Oğuz Atay'ın bir öyküsünün daha ilk satırı ve aslında bize onun yarattığı karakterler evreninin kapısını aralıyor, hem de ne aralamak. Peki kim bu karakterler? Hani o kalabalıklar içinde yaşayan ama bir o kadar da yapayalnız olan insanlar. Atay'ın dehasını çözmek istiyorsak, önce onun eserlerine ruhunu veren bu insanları, bu eşsiz karakterleri anlamamız şart. Tamam o zaman, hadi dalalım bu dünyaya. Alışılmışın çok dışında kahramanların olduğu Atay'ın o kendine has evrenine. Atay'ın dünyası aslında negatif insanlarla dolu bir evren. Kim bunlar? Topluma yabancılaşmış aydınlar, bir şekilde kenara itilmişler, deliliğin sınırında gezinen zihinler. Yani Atay, o bildiğimiz zaferden zafere koşan kahramanlarla ilgilenmiyor. Onun odağı, kendini hiçbir yere ait hissetmeyenlerin o sancılı iç yolculukları, o fırtınalı ruh halleri. Bu karakterler o kadar temel, o kadar merkezde ki Atay onlara özel bir isim bile vermiş. Evet, tutunamayan, kelimenin tam anlamıyla hayata, topluma, normlara tutunmayı başaramayan kişi. İşte bu tutunamayan kavramı Atay'ın bütün edebi evreninin adeta çekirdeğini oluşturuyor. Çevresindeki dünyayla bir türlü o temel bağ kuramayan, ondan kopuk yaşayan insanı anlatıyor. Peki nedir bu tutunamayanın özellikleri? Bir kere toplumun dayattığı şartlara direniyor, sürekli bir isyan halinde. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu direnişiyle ne yapacağını kendi de bilmiyor. Başkalarının aklına bile getirmediği soruları soruyor, kendi varlığıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Ama gelin görün ki bu sorulara cevap bulacak sosyal yeteneklerden, o araçlardan tamamen yoksun. Yani haritasız bir isyan bu, nereye varacağı belli olmayan bir başkaldırı. Şimdi böyle karakterler, yani bu kadar içe dönük, uyumsuz tipler, hikayelerde kolayca acıklı, melodramatik bir hale bürünebilir, değil mi? Ama işte Atay'ın farkı burada ortaya çıkıyor. Bunu engellemek için Türk Edebiyatı'na çok ama çok güçlü bir silah getiriyor. İroni. Atay'ın en keskin silahı bu, ironi. Karakterlerini asla "ah yazık, kimse onu anlamadı" diye bir asi olarak ya da acınacak bir kurban olarak göstermiyor, yüceltmiyor. İroniyi bir mesafe koymak için değil, tam tersine hem karaktere hem de onu çevreleyen dünyaya daha derinden, daha acımasızca dürüst bir şekilde bakabilmek için bir büyüteç gibi kullanıyor. Ve bu ironi öyle tek katmanlı da değil, üç keskin katmanı var. Birincisi, karakterin kendi hatalarına, başarısızlıklarına yönelik o delici alaycı bakış. İkincisi, onu bu hale getiren topluma yönelttiği aynı derecede keskin bir eleştiri. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bu ironi okurdan acıma beklemiyor, aksine bir kendiyle yüzleşme aracına dönüşüyor.
İşte bu alıntı da tam olarak bunu özetliyor aslında. Ne diyor? Karakterlerin kişilikleri toplumun kendi kendisiyle yüzleştiği alanlar olmaktadırlar. Yani Atay, o tutulamayan bireyler üzerinden bütün bir toplumsal yapıya ve onun bütün çelişkilerine ayna tutuyor. Mesele bu kadar net. Peki bu teorik anlattıklarımız, yani yabancılaşma, isyan, ironi, bütün bu fikirler pratikte nasıl işliyor? Bunu görmek için gelin Atay'ın en meşhur öykülerinden birine, somut bir örneğe bakalım. Hikayemiz dilenmekte bile beceriksiz bir adamla başlıyor. Yani o kadar dipte ki toplumun en temel beklentilerinden birini bile karşılayamıyor. Birileri acıyıp ona biraz para veriyor. Ve o parayla ne yapıyor dersiniz? Anlaşılmaz, anlık bir dürtüyle gidip bir kadının beyaz kışlık mantosunu alıyor. Yaptığı ilk iradi eylem tamamen mantıksız, absürt bir başkaldırı. Satıcının tepkisi gecikmiyor tabii. Yüzüne bakıp dosdoğru soruyor. Deli misin sen? İşte dünya, onun bu tuhaf davranışını anlamlandıramayınca hemen etiketliyor, onu bir kategoriye sokmaya çalışıyor, deli. Ve bu andan sonra bir gösteri nesnesine dönüşüyor, hatta bir dükkan sahibi onu vitrininde canlı manken olarak kullanmaya başlıyor. Düşünsenize, bir insan bir metaya dönüşüyor. Peşine bir kalabalık takılıyor, herkes onun bu tuhaf haline bir anlam vermeye çalışıyor. Ama o tek kelime etmiyor. İşte bu sessizlik insanları çıldırtıyor. Çünkü bu sessizlik onların kendi korkularını, kendi ön yargılarını yansıttıkları boş bir ayna gibi. Ve fısıltılar başlıyor. Cüzzamlı olmasın bu? Yok yok, deli bu deli. Kalabalığın bu tepkisi aslında toplumun anlamadığı, kategorize edemediği her şeye karşı duyduğu o en ilkel korkuları, endişeleri gözler önüne seriyor. Adam bunalıyor tabii. Reddedilmiş, tamamen yanlış anlaşılmış bir halde o kalabalıktan sıyrılıp denize doğru yürümeye başlıyor. Karada, yani insanlar arasında ona yer kalmayınca geriye tek bir kaçış yolu kalıyor. Ve suyun içinde yürümeye devam ediyor. Ta ki dalgaların altında tamamen gözden kaybolana kadar. Bu, bir tutunamayanın yapabileceği en nihai eylem. Hayata tutunmaktaki son ve trajik beceriksizliği. Peki böylesine tuhaf, böylesine trajik bir adamın hikayesi yazıldıktan on yıllar sonra bugün bile neden içimize bu kadar işliyor? Neden hala bu kadar etkili? Çünkü Atay'ın karakterleri sadece kağıt üzerindeki figürler değil. Onlar aslında birer ayna. Hani hepimizin zaman zaman hissettiği o uyum sağlayamama anlarımızı, o sessiz anlarımızı bize geri yansıtıyorlar. Onların mücadelesine baktığımızda aslında sürekli bizden uyum bekleyen ama bize ait olabileceğimiz gerçek bir yer sunmayan bir toplumun ne kadar saçma olduğunu görüyoruz. Belki de Atay'ın asıl dehası tam da bu. Bize deliliğin her zaman bireyde olmadığına, asıl sorunun onu anlamayı reddeden, hemen yaftalayan toplumun kendisinde olabileceğini göstermesi.
Ve sonunda Atay o meşhur sorusuyla aynayı karakterlerinden alıp doğrudan bize, okura çeviriyor ve bizi bu akıldan çıkmayan soruyla baş başa bırakıyor. Ben buradayım sevgili okuyucum, sen neredesin acaba?